Günlerinden çok kısa bir özet. Alkışlarımız Hadise için, Hadise geliyor.
Merhabalar. Kazanmaya geldim, savaşmaya geldim yani.
Evet.
Gel.
Hadi gel.
Çıkar küpelerini.
Ya niye küpeleri?
Çıkar ayakkabılarını, gel.
Niye ayol?
Wow. Buralara seni taşımak istiyorum. Şurama da alırım seni.
Hocam bu bir...
Şöyle tutarım seni. Şöyle hepsini veriyorum sana dedim. Ne varsa üzerimde. O kadar da değil.
Hadise bak vallahi buluşacağız bugün ha.
Benim takımıma da böyle bir ses lazım. Gel. Bana gel. Gel bebeğim gel gel. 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 Hiç benimsin. Evet, evet, evet.
Hayatının Hadise en uzun uzunlamasını çekti şu an.
Hiçbir yarışmacı
Doğru.
Ay yine ama dedi, yine ama dedi.
ya. Keşke dönseydim valla. Sen çok yakışıklısın. Çok çekicisin.
Neyse sen...
Çok etkileniyorum yani şu an sana bakmam. <laughs> I keep on falling.
Hadise de çok teşekkür ederim.